Bu memleket için toprağa düşenlerden hiçbiri sizin gibiler değil. Sizden değil, rahat olun. Siz ölmezsiniz bu memlekette. Ölen biz oluruz, siz oturup P R'ını yaparsınız. Siz depremzedeler gibi aynı o, o kafa yani. Yani ölen depremzede olur, siz duygu sömürüsü yaparsınız. Sonra depremzede kalkar size oy vermez, oy vermez. Sonra oturur depremzedelere küfür edersiniz. Keşke siz de ölseydiniz dersiniz. Şehit cenazesi olur mesela. Utanmazsınız, arlanmazsınız. Şehit yakınları haklı olarak sizin Van'da miting sırasında Kürdistan paçavraları altında, Abdullah Öcalan paçavraları altında, Abdullah Öcalan'la Atatürk'ün posterlerini yan yana tutarlar. Sonra siz de kalkar zafer işaretleri yaparsınız. Değil mi? O zaman aklınızda yoktur şehitler. Bu memlekette kırk beş bin tane şehit verdik. Onları görmezsiniz. Tabii şehitler bir taraftan, depremzedeler bir taraftan, fakir halk bir taraftan, o medeniyetsiz diye gördüğünüz, örümcek kafalı diye gördüğünüz muhafazakar kesim bir taraftan, değil mi? Evinde soğan alırken üç kere düşünen insanların tamamı oylarını AK Parti'ye verirler. Çünkü Recep Tayyip Erdoğan'ın göbek adıdır güven. Bizim nazarımızda zaten. E kalkar şehitlere bile utanmasanız küfür edecek hale gelirsiniz, değil mi? Ar yok sizde. Siz kendinizden başka hiçbir şeyi düşünmeyen insanlarsınız. Eciğinizden cücüğünüz hepiniz aynısınız. Hepiniz aynıydınız. Dedeleriniz de aynıydı. İtiraf edin ya. İtiraf edin. Bu halka devamlı tepeden baktınız. Bunu kabul edin.